Bu dersimizde de arkadaşlar adaptör sayfası oluşturacağız. Gelip Recycler önceden e, seri, Recycler serimizi izleyenler bunları neden kullandığımızı bileceklerdir. Bir Recycler varsa veri tabanından ona veri aktarıyorsak örnek dosya model, ondan sonra adaptör, satır gibi öğeler tasarlayıp ona göre devam ediyorduk. Satırını tasarladık. Modelin örneğini tasarladık. Şimdi adaptörünü yapıyoruz. Bunun için Java class'a gelip kayıt adaptör deyip OK diyorum. Şimdi bu extends Recycler View adaptör kayıt adaptör nokta kayıt tutucu olsun. Kayıt tutucu. Şimdi Alt Enter deyip create class kayıt tutucu dedik. Alt Enter deyip metotlar oluşturduk. On create, on bind, view, get item count. Tamam. Alt Enter deyip make kayıt tutucu extends recycler view holder dedik. Alt Enter deyip create constructor machine super dedik ve adaptörümüzün metotlarını vesaire otomatik oluşturmuş olduk. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Şurada bir tane private context adaptörde bağlam içerik oluşturmanız lazım. Bir tane de çoklu verileri alacağım. Array list e, örnek kayıt türünde array list olacak. Control space örnek kayıt örnek list olsun. Sonra bir de şurada constructor'ımı eklemem lazım. Alt insert'e bastım. Klavyeden constructor deyip ikisini birden seçip OK dedim. Ee, inşa edicimi de eklemiş oldum. Parametreleri bağlam ve bu liste. Şu listem arkadaşlar örnek list nokta size kadar satırı var bunun. Şimdi şu Recycler View Holder'da arkadaşlar kontrol tanımlamalarını yapıyoruz. Kontrol tanımlamaları. Geliyorum. Şurada benim image view'um vardı. Circle image view. Profil resmi, profil resmi. Sonra satırımda hatırladığım kadarıyla text view, T V ad virgül. Bir bakalım satır görünümüne. Ad, telefon, e-mail, doğum tarihi.
virgül T V telefon virgül T V email virgül T V doğum tarihi vardı. Şimdi burada item view'um öğe kontrol edicim var. Adaptörde tanımlamalarımızı yaparken profil resmi eşittir item view nokta find view nokta id r nokta id nokta profil resmi diyorum. Bakın şöyle göstereyim. Bunun I D'si profil resmi. Sonra bir diğer tanımlamam bir, iki, üç, dört tane daha T V ad item view nokta T V ad. Sonra T V telefon item view nokta T V telefon. Sonra T V email, oops, email T V email I D'ye göre bulduruyorum. T V doğum tarihi ve T V doğum tarihini yaptım. Şurada da arkadaşlar şunun şöyle tablodaki satır sayısı. Şimdi On Create View Holder'da da satır görünümünü görünümünü adaptöre bağlama var. Bağlama. Bunu nasıl yapacağım? Şu return'le bir işim yok. Şimdilik birazdan ekleyeceğim. View diyorum. View eşittir get layout ya da layout inflater nokta from context içeriğimi veriyorum. Nokta inflate r nokta layout nokta review satır görünümünü bağladım. Şurada parent verip bir de false parametrelerimi veriyorum. Sonra gelip return new kayıt tutucu view diye döndürmemi yapıyorum. Bağlamamızı yaptık. Şimdi kaldı şu on bind view holder. Burada da çok önemli arkadaşlar. Verileri alma kontrollere aktarma, satırlara satırlara ya da alt ögelere tıklama gibi işlemler. İşlemler. Temel işlemler burada dönüyor. On bind view holder'da. Şimdi gelip şurada bir tane verileri alma, verileri aldıralım. Verileri alma. Diyorum ki bir tane örnek kayıt oluşturayım. Örnek kayıt eşittir örnek listem nokta get position, hangi satırdaysam onu alsın. Şimdi string değişkenlerim var. Hangi satırdaysa o satırı alsın. I D'm eşittir örnek kayıt nokta get I D bir, iki, üç, dört, beş vesaire. Şu değişkenlerimi değiştiriyorum. Ad, resim, telefon, açıklama, e-mail, doğum tarihi, ondan sonra ekleme, ekleme zamanı ve şöyle bir kontrolde güncelleme zamanı. Şimdi geliyorum, diyorum ki ad olarak örnek kayıttan adı alacak, resim olarak resmi alacak, telefon olarak telefonu alacak, açıklama olarak açıklamayı alacak, e-mail olarak e-mail'i alacak, doğum tarihi olarak doğum tarihini alacak, ekleme zamanı olarak get eklenme tarihini, sonra get güncellenme tarihini alacak. Şimdi bu veri tabanından aldırdığım ayrı ayrı her bir satırın pozisyonuna göre verileri yazdıracağım. Verileri yazdır. Geliyorum holder nokta T V ad nokta set text diyorum ki Şu yukarıda veri tabanından aldığım ad. Sonra bir, iki, üç, dört tane daha kopyalayayım. Başka neyim var? T V e-mail'im var. Bu da e-mail olacak. Ondan sonra T V doğum tarihim var. Bu da doğum tarihi olacak. Başka T V telefon var. Bu da telefon olacak. Bir de resim var arkadaşlar. Resmi yazdır. Arkadaşlar herkes resim seçecek diye bir durum yok veri tabanında. Şunu bir sileyim. Eğer veri tabanından resim seçilmemişse if şurada resim o zaman if image yani resim boşsa equals eşitse boşa null demek. O zaman şöyle diyeyim. Resim boşsa varsayılan resim aktar. Yani holder nokta profil resmi nokta set image U R I r nokta drawable nokta perm identity alt enter deyip şöyle, bu arada set image U R I değil de set image resource olacak. Heh, şu resmi hatırlayalım arkadaşlar. Şu resim yapacak varsayılan resim olarak. Eğer değilse else veri tabanında resim varsa, veri tabanında eklenmiş resim varsa varsa o zaman da holder nokta set e, profil resmi nokta set image U R I, onu da resim olarak aldıracağım. Enter deyip U R I'ye çevirerek resmi alacağım. Çünkü string resim, bunu U R I'ye çevirip resmi ekleteceğim arkadaşlar. Adaptör işlemlerimiz tamam arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.